Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Beste Erdemoğlu. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle 2018-2021 tarihleri arasında temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavlarında çıkan Türkçe ve Türk Dili ve Edebiyatı soruların çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde 2020 alan yeterlilik testinin Türk Dili ve Edebiyatı sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Bu parçadaki boşlukları sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Günümüz dünyasında insanların davranış, zamana, duruma ve ortama göre değişmekte. Bir durumda gösterilen tepki ile diğer durumdaki arasında fark olabilmektedir. Böyle olunca da tutum ve davranışın her insan için sınırsız örneklerini görmek şeklinde bitiyor cümlemiz. Şimdi yerine yerleştirmeden önce boşlukların öncesine ve sonrasına dikkat etmemiz gerekiyor. Ve sözcükleri buna göre getirmemiz gerekiyor. A seçeneğine bakalım. Günümüz dünyasında insanların davranış ölçüleri zamana, duruma ve ortama göre değişmekte. Davranış ölçüleri ifadesi olabilir mi? Bunu bir düşünelim. Bir durumda gösterilen tepki ile diğer durumdaki arasında dağlar kadar fark olabilmektedir. Böyle olunca da tutum ve davranışın her insan için sınırsız örneklerini görmek şaşırtıcıdır. Görmek burada şaşırtıcıdır değil, şaşılacak bir ifade yer almıyor. O yüzden A seçeneği olamaz. B. Günümüz dünyasında insanların davranış kalıpları zamana, duruma ve ortama göre değişmekte. Bir durumda gösterilen tepki ile diğer durumdaki arasında bir elin parmakları kadar fark olabilmektedir. Böyle olunca da tutum ve davranışın her insan için sınırsız örneklerini görmek mümkündür. Mümkün ifadesi uyuyor ama bir elin parmakları kadar ifadesi burada tam olarak yer almıyor. Çünkü burada küçük bir farktan bahsediliyor bir elin parmakları kadar derken ama parçada daha kapsamlı, daha geniş bir farktan bahsediliyor. C seçeneğine geldik. Günümüz dünyasında insanların davranış sınırları zamana, duruma ve ortama göre değişmekte. Bir durumda gösterilen tepki ile diğer durumdaki arasında öngörülemez fark olabilmektedir. Böyle olunca da tutum ve davranışın her insan için sınırsız örneklerini görmek sıradanlaşmıştır. Sıradanlaşmıştır ifadesi de tam olarak bu parçanın anlamına oturmuyor. Öngörülemez fark evet olabilir ama davranış sınırları da çok kullanılan bir ifade değil. D seçeneğine geldik. Günümüz dünyasında insanların davranış biçimleri Zamanı duruma ve ortama göre değişmekte. Bir durumda gösterilen tepki ile diğer durumdaki arasında gece ile gündüz gibi fark olabilmektedir. Böyle olunca da tutum ve davranışın her insan için sınırsız örneklerini görmek kaçınılmazdır. Buradaki davranış biçimleri, gece ile gündüz gibi fark ve sınırsız örneklerini görmek kaçınılmazdır ifadeleri oturuyor gibi. E seçeneğinde bakalım. Günümüz dünyasında insanların davranış özellikleri zamanı, duruma ve ortama göre değişmekte. Bir durumda gösterilen tepki ile diğer durumdaki arasında ciddi bir oranda fark olabilmektedir. Böyle olunca da tutum ve davranışın her insan için sınırsız örneklerini görmek tartışılmazdır. Tartışılmazdır ifadesi de doğrudan buraya oturmaz. Davranış özellikleri de kullanılan bir terim değil. Bu sebeple cevabımız D seçeneği, davranış biçimleri, gece ile gündüz gibi fark, sınırsız örneklerini görmek kaçınılmazdır. İkinci soruya geldik. Bu cümleyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Hamlet'i zaman zaman tekrar okuyup tepkimizi kağıda dökmek, yaşam öykümüzü yazmak gibi olur. Çünkü biz yaşamı daha yakından tanıdıkça Shakespeare bildiklerimiz üstüne farklı yorumlar getirir. Yani burada demek istenen, yaşam tecrübemiz arttıkça kitaplardan çıkardığımız anlamların da farklılaşması ve çeşitlenmesi. Böyle bir anlam taşıyan bir seçenek bulmamız lazım. A seçeneğine bakalım. Yaşam hakkında tecrübe edinmenin en kolay yolunun kitaplardan geçtiği, yaşam hakkında tecrübe edinmekten ve bunu kolay sağlamaktan bahsedilmiyor. O yüzden A seçeneği olamaz. B seçeneği, bireysel tecrübeler arttıkça okumalardan çıkarılan anlamların çeşitlendiği, az önce söylediğimizle birebir örtüşen bir seçenek. C seçeneğine bakalım. Okurun her kitapta kendi yaşamından parçalar bulup yazarla bağ kurabildiği, kendi yaşamından parçalarla ve yazar arasındaki bağdan da bahsedilmiyor. Okurun kültürel birikiminin okuma ediminden aldığı hazzı yoğunlaştırdığı, okumadan alınan hazla ilgili bir ifade yer almıyor cümlede. Kitapların yeniden yorumlanmasında modern çağın beklentilerinin öne çıktığı, modern çağ beklentileri de yukarıda bahsedilmediği için cevabımız B seçeneği. Geldik üçüncü soruya. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Eski bir Hint yaratılış mitine göre evren, tanrıların Purusa adlı tarih öncesi devi parçaladıkları zaman yaratılmıştır. Devin başı gökyüzü, ayakları yeryüzü, nefesi de rüzgar olmuştur. Eski çağ filozofu Aristoteles'e göre evren eş merkezli 55 kristal küreden oluşmaktaydı. En dıştaki küre gökyüzünü temsil ediyor, gezegenleri, dünyayı ve onun ögelerini, son olarak da cehennemi temsil eden 7 küreyi sarmalıyordu.
Yeni çağda Newton'un hareketi matematiksel olarak kesin ve belirlenimci bir biçimde formüle etmesi sonucunda evrenin tanımı yeniden değişti. Evren çok büyük bir mekanik saate benzetildi. Zembereği kurulup başlangıç ayarı yapılmış olan evren bir andan diğerine tam bir düzenlilik ve öngörülebilirlikle tıkır tıkır ilerliyordu. Hangisine ulaşılabilir diye soruyor soru bizden. Seçeneklere bakalım. A. Bilim ilerledikçe evrenin yaratılışına dair yapılan açıklamalar halk anlatılarından uzaklaşmış ve kesinlik kazanmıştır. Kesinlik kazandığına dair bir ifade yukarıda yer almıyor ve halk anlatılarından uzaklaşıp bilimselliğe doğru gittiğine dair bir yorum da yok. O yüzden A seçeneği olamaz. Her dönemin edebiyatçı ve felsefecileri evrenin yapısı hakkında o dönemin bilim insanlarından farklı açıklamalar sunmuştur. O dönemin bilim insanlarından farklı açıklamalar sunmuştur deniliyor ancak yukarıda dönemin diğer bilim insanlarının görüşlerine yer verilmemiş. Bu yüzden B seçeneği de olamaz. Evrenin nasıl oluştuğuna ve yapılandığına ilişkin açıklamalar çağlara göre farklılık göstermiştir. Evet, eski çağda, yeni çağda ve daha öncesinde Hint mitolojisinde evrenin nasıl oluşup yapılandığına dair açıklamalar var ve bunlar birbirlerinden farklı. C seçeneğine ulaşabiliriz ama diğer seçenekleri de kontrol edelim. Evrenin sonsuzluğu ve sürekli değişimi evren konusunda üretilen teorilerin de devamlı yenilenmesini sağlamıştır. Böyle bir bilgiden de bahsedilmiyor. Bunu da eleyebiliriz. E seçeneğine bakalım. Her uygarlığın özgür inançları o uygarlığın evren yapısı hakkında ürettiği hikayeleri belirlemiştir. Her uygarlığın özgür inançları. Burada sadece Hint uygarlığından Hint mitolojisine vurgu yapılmış. Bu sebeple diğer uygarlıkların evren hakkında nasıl hikayeler ürettiğini bilmiyoruz. Bu sebeple E de olamaz. Cevabımız C seçeneği. Geldik dördüncü soruya. Bu parçaya göre yanlış önermelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bilim tarihi yanlış önermelerin tarihidir. Fakat düşüncenin gelişimine işaret eden bu önermeler dikkate değer bir üretkenliğe sahiptir. Belirli düzeyde doğruluk payı içeren bu önermeler, insan ve doğa hakkında nesnel olarak geçerli bilgiye ulaşmak için ortaya konulan rasyonel görüşlerdir. Bunlar gibi insana ve topluma dair çok sayıda temel görüş ilk ifadelerini mitlerde, peri masallarında ve birkaç kuşak sonra doğru olmadığı kanıtlanan bilimsel varsayımlarda bulmuştur. Bize burada yanlış önermelerle ilgili hangisinin söylenebileceğini soruyor. A seçeneğine bakalım.
Kişiden kişiye değişkenlik göstermesi benimsenmesini güçleştirmiştir. Kişiden kişiye göre değişkenlik gösterdiğine dair bir ifade burada yer almıyor. Eliyoruz. B seçeneği ileri sürülen bilgilerin doğruluğunu sınamak için ortaya çıkmıştır. İleri sürülen bilgilerin doğruluğunu değil, geçerli bilgilere ulaşmak için burada var. Ama seçeneğimiz yanlış. C seçeneği sözlü kültür ürünlerinin kalıcılığını sağlamada etkili olmuştur. Kalıcılığı sağlamıyor. İlk olarak burada ortaya çıkmış. Temel görüş ilk ifadelerini mitlerde, peri masallarında şeklinde. Bunlar sözlü kültür ürünleri, mitler ve peri masalları. Burada kalıcılığı sağlamak amacıyla değil, ilk defa burada ortaya çıktığı ile ilgili bir görüş var. Yani C seçeneği de yanlış. D seçeneği kuşaktan kuşağa aktarılması güvenilirliğini ve doğruluğunu arttırmıştır. Burada yanlış önermelerin güvenirliği ve doğruluğuyla ilgili bir bilgiye, arttığına dair bir bilgiye ulaşamıyoruz. E seçeneği fikirlerin olgunlaşıp değer kazanmasında önemli bir rol oynamıştır. Evet, düşüncenin gelişimine işaret eden bu önermeler dikkate değer bir üretkenliğe sahipti. Derken yani doğru düşüncelere ulaşmada yanlış önermelerin fazlalığının, çokluğunun bir etkisi olduğu söyleniyor. Cevabımız E seçeneği. Beşinci soruya geçtik. Bu parçadan hareketle bilim kurguyla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bilim kurgu, bilimdeki yeniliklerle birlikte 19. yüzyılın ortalarından itibaren gelişen bir edebi türdür. Türün iki örnek yazarı Jules Verne ve H.G. Wells, eserlerinde bilimin yeni yüzyılın başlangıcına kadar imkansız görüleni, örneğin denizaltıları ve uzay araçlarını mümkün kılma konusundaki maharetini anlatmışlardır. Sinema, günün şartlarında mümkün görülmeyeni gösterebilme özelliğinden dolayı bu tür için doğal bir mecradır. Ne var ki bilim kurgunun beyaz perdede yer alması diğer pek çok türden daha düzensizdir. Sinemanın ilk yıllarında sadece birkaç bilim kurgu filmi yapılırken bu tür ancak 1950'lerden sonra gelişme gösterebilmiştir. Bu parçadan hareketle hangisine ulaşamayacağımızı soruyordu. A seçeneğine bakalım. Hayal gücü ve bilimsel gelişmelerin birleşimiyle ortaya çıkmıştır. Bilimdeki yeniliklerle birlikte gelişen bir türdür diyor bilim kurgu. Buradan ulaşabiliriz A seçeneğine.
B seçeneği türün karakteristik niteliklerine bazı yazarların metinlerinde rastlanmaktadır. Evet, türün iki örnek yazarı Jules Verne ve H.G. Wells'in eserlerinde bunları görmemiz mümkün. B seçeneğine de ulaşabiliyoruz. C seçeneği sınırlıkları aşmada bilimin bir araç olarak kullanılabileceğini göstermektedir. Sınırlıkları aşmada bilimin bir araç olarak kullanılabileceğini, eserlerinde bilimin yeni yüzyılın başlangıcına kadar imkansız görüleni, örneğin denizaltıları, uzay araçlarını mümkün kılma konusundaki maharetini anlatmışlardır. Buradan çıkarmak mümkün. D seçeneği türün sinema yapımları edebi örneklerinden daha fazla ilgi görmüştür. Bilim kurgunun sinemadaki ilgisinden burada bahsedilmiyor. O yüzden cevabımız D olacak. Ama E seçeneğinde bakalım. Sinemanın sağladığı görsellik imkanı sayesinde sinemada kendine yer bulmuştur. Hemen şurada görebiliriz. Sinema günün şartlarında mümkün görülmeyeni gösterebilme özelliğinden dolayı bu tür için doğal bir mecradır. E seçeneğine götürür. Cevabımız D seçeneği olacak. Altıncı soruya geldik. Bu parçaya göre Gluck davranışıyla aşağıdakilerden hangisini göstermek istemektedir? Yeni bir operanın temsili sırasında C.V. Gluck zaman zaman koltuğundan kalkar, yavaşça eğilir, sonra tekrar otururmuş. Yanındaki arkadaşı fısıldamış. "Üstad, neden böyle kalkıp oturuyorsunuz?" Gluck yanıtlamış. "Yapıtta geçen eski tanıdık melodileri selamlıyorum." Şimdi parçada Gluck'ın bu davranışıyla neyi göstermek istediğini sormuş. Hemen seçeneklerimize bakalım. A seçeneği klasikleşen ve sevdiği eserlere duyduğu saygıyı gizlemek. Saygıyı gizlemek değil bu. Birebir gösterdiği için aslında saygıyı belirtmek olsaydı cevabımız bu olabilirdi. B seçeneği genç bestekarlara daha fazla eser vermeye teşvik etmek. Burada Gluck'ın bir teşvikinden bahsedilmiyor. O yüzden B seçeneği de değil. C seçeneği sanatın sürekliliğini ve gelenekten beslendiğini anlatmak. Evet, tanıdık bir, nerede söylüyordu? Eski tanıdık melodileri derken aslında süreklilik ve gelenekten, yani eskiye atıfta bulunuyor. C seçeneğimiz olabilir ama diğerlerine de bakalım. Yeni eserlerdeki özgün ve modern tarzlara dikkat çekmek. Burada özgün ve modernlikten bahsetmiyor. Zaten eski tanıdık ifadesi D şıkkın D seçeneğini bize eletir. E seçeneği eserin içeriğinin ve icrasının ayrı şeyler olduğu, eserin içeriğine ve icrasına, yani söylenişine dair de bir ifade yer almadığı için E de olamaz. Cevabımız C seçeneği. Testimizin 7. sorusuna geldik. Edebiyat soruları artık bundan sonra çözeceklerimiz ve bir söz sanatı sorusuyla başlayalım. Bu beyitte altı çizili sözle yapılan edebi sanat aşağıdakilerden hangisidir? Vermez selam o servi hıraman gelir geçer, yollarda ömrü aşıkı nalan gelir geçer. Burada altı çizili sözcüğümüz servi hıraman. Servi hıraman ile aslında burada kastedilen sevgili. Ancak sevgili yerine bu ifade kullanılarak, yani edalı yürüyen servi ifadesi kullanılarak yalnızca benzetilen kullanılmış. Benzetmenin bir çeşidi olan istiare, benzeyen ya da kendisine benzetilenle yapılan bir edebi sanat. Bu sebeple cevabımız istiare olacak, A seçeneği olacak. Yani kendisine benzetilenle yapılan bir istiare var. Ama diğer seçeneklerini de açıklayalım isterseniz. Anlamlarının ne olduğuna dair açıklamalar yapalım. Tevriye, bir sözün yakın anlamını değil uzak anlamını kastetme. Mecazı mürsel, benzetme amacı olmadan bir sözü başka bir sözün yerine kullanma. Teşhis, insan dışındaki varlıkları insana ait özellikler verme, kişileştirme. İntak ise insan dışı varlıkların konuşturulması. Bu seçenekleri altı çizili sözde görmüyoruz, istiareyi görüyoruz. Cevabımız A, istiare. Geldik 8. soruya. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Zannetme ki güldür ne de lale, ateş doludur tutma yanarsın. Karşında şu gülgün piyale. İçmişti Fuzuli bu alevden, düşmüştü bu iksir ile Mecnun, şiirin sana anlattığı hali. Ahmet Haşim'e ait olan bu şiirde hangisini söylenemeyeceğini bize soruyor. A seçeneğine bakalım. Divan şiirinin benzetme ögelerinden yararlanıldığı. Evet, divan şiirinin benzetme ögelerinden yararlanılmış. Piyale, gül, lale ifadeleriyle bunları görebiliyoruz. Bu alev dediği, iksir dediği yine divan şiirinde kullanılan ögeler. Bu doğru oluyor. İçerik açısından epik şiir nitelikler taşıdığı, epik şiir, kahramanlık, savaş gibi konuları işleyen şiirlerdi. Burada böyle bir içerikten bahsedilemez. Ama diğer seçenekleri de okuyalım. Deneyimlerin eğretileme yoluyla aktarıldığı, içmişti Fuzuli bu alevden. Evet, alev dediği aslında burada Aşk, aşk ateşi, aşk alevi ve bunu Fuzuli önceden deneyimlemiş. Bundan bahsediyor. Ya da ateş doludur, tutma yanarsın. Ateş dolu olan ne? Şu gülgün, gül renkli kadeh. Yani bu gül renkli kadeh aslında içinde neyi barındırır yine? Aşkı barındırır ve aşk yakıcıdır. O yüzden onu da tutarsan yanarsın. Bu tecrübeyle sabittir. Böyle bir ifadeye yer verilmiş. O yüzden C seçeneği de söylenebilir. Ahenk sağlamak amacıyla iç kafiyeye yer verildiği, başvurulduğu, iç kafiyeye yani başvurulduğunu görebiliriz. İç kafiye cümle sonlarında değil, cümlenin ortasında yapılan kafiyedir. Şurada görebiliriz. Bakın güldür, doludur. Bunlar kafiye. İçmişti, düşmüştü şeklinde görebiliyoruz bunu. Yani bu da söylenebilir. Telmih aracılığıyla kurmaca ve gerçek kişiliklere yer verildiği. Telmih hatırlatma sanatıydı. Tarihte, mitolojide, edebiyatta ve gerçekte olan önemli kişilerin edebi eserlerde, şiirlerde hatırlatılması amacıyla yapılan bir sanattı telmih ve Mecnun. Leyla ile Mecnun Mesnevisindeki Mecnun'a da telmih var. Yani hatırlatma var. O yüzden bu da doğru. Cevabımız B seçeneği olacak. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Benim yarim bana küsmüş, zülfünü gerdana düzmüş, muhabbeti benden kesmiş, sevinmeyi sevinmeyi. Çağır karaca olan çağır, taş düştüğü yerde ağır, yiğit sevdiğinden soğur, sarılmayı sarılmayı. Hangisinin söylenemeyeceğine bakalım. A seçeneği birden fazla kafiye çeşidi içerdiği, küsmüş, kesmiş, düzmüş. Buradaki S'ler yarım kafiye. Şunlar redif oluyor. Çağır, ağır, soğur. Buradaki ağır da zengin kafiye olacak. O yüzden birden fazla kafiye çeşidi içerdiğini söyleyebiliriz. İçeriğinin koşma ile benzerlik taşıdığı ve güzelleme söz konusu. Evet, koşmalarda da bu semai arkadaşlar, semai türü, nazım şekli daha doğrusu. Bunlar da güzelleme anlatabiliyor. O yüzden konu itibariyle evet koşmayla benzerlik taşır. 8'de hece ölçüsüyle kaleme alındı. Hemen bakalım. Benim yarim bana küsmüş.
8 oldu ama alta da bakalım. Zülfünü gerdana düzmüş. 8'li oldu. Evet, 8'li hece ölçüsüyle kaleme alındı. Çapraz kafiye düzeniyle yazıldı. Hemen kafiye düzenini oluşturalım. A, bu da A benzediği için A, B diyoruz. C, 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 B diyoruz. Yani düz kafiye. Çapraz değil. Çapraz olması için A, B, A, B şeklinde olması lazımdı. Şöyle bir çaprazlık yakalamamız gerekiyordu. İrsal-i mesel sanatına yer verildi. İrsal-i mesel sanatı atasözlerinin kullanıldığı bir sanat. Taş düştüğü yerde ağır. Bunu İrsal-i mesel olarak alıyoruz. İrsal-i mesel sanatı yapılmış burada. Bu sebeple cevabımız D seçeneği oldu. 10. soru yine bir şiir sorusu. Bu sefer beyitlerle ilgili bir soru. Bu beyitlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Denizde balığa rızkın verirsin. Hakimü razıku Rahman hudaya. Bu cümle mahlukatun rızkı senden. Kılursun daima ihsan hudaya. Kimisi renc ile daim iniler, kiminin derdine derman hudaya. Kimisi ağlamaktan gözsüz olmuş, gece gündüz işi efkan hudaya. Hangisinin söylenemeyeceğini söylüyor soru bizden. A seçeneğine bakalım. Mübalağa sanatına başvurulduğu, mübalağa abartma sanatıydı. Hemen sonda bakın, kimisi ağlamaktan gözsüz olmuş, abartma. Burada bulabiliriz. Evet, bu söylenebilir. Naat türüne örnek oldu. Naat neydi? Hazreti Muhammed'i anlatan, Hazreti Muhammed'i öven şiirlerdi. Ama burada Hazreti Muhammed değil, Allah'ın varlığından, birliğinden bahseden bir anlatım var. O yüzden naat olmamalı. C seçeneğine bakalım. İlahi ile konu olarak benzeşti. Evet, ilahi olarak konu itibariyle benzeşiyor. Çünkü Allah'ın varlığından, birliğinden bahsediyor. Bu sebeple C seçeneği doğru. D seçeneği kafiye ve redifin kullanıldığı. Bakalım. Hudaya, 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 hudaya. Buradakiler aslında redifi oluşturuyor ve sonraki anlar, derman, ihsan, rahmanlar da kafiyeyi, tam kafiyeyi oluşturuyor. Yani uyak şeması da şu şekilde oluşturabiliriz.
Evet, yani D seçeneğimiz de doğru. Tezat sanatına yer verildiği, gece gündüz yani gece gündüz, dert derman. Bunlar da tezat yani zıtlık sanatı. Buna da yer verilmiş. O yüzden cevabımız naat olmayacak. 11. soruya geldik. Burada eser adları verilmiş ve eser özellikleri verilmiş. Öncelikle sorumuza bakalım. Yukarıdaki eser adları ile özellikleri eşleştirildiğinde hangi iki eser adı dışta kalır? Eserlerimiz Divan-ı Hikmet, Muhakemetül Lügateyn, Atabetül Hakayık, Dede Korkut Kitabı, Divan Lügatü Türk. Eşleştirme yapmamız isteniyor bizden. Eser özelliklerini okuyalım. Ahmet Yesevi ve dervişleri tarafından öne çıkarılan bir türe ait şiirlerin toplandığı eser olarak bilinir. Ahmet Yesevi ve dervişleri tarafından toplanan eserimiz Divan-ı Hikmet, yani birinci ile bu örtüştü, eşleşti. Kaşgarlı Mahmud tarafından yazılan bu eser Türkçe-Arapça sözlük niteliğindedir. Divan-ı Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmud tarafından yazılan bir eserdi. Türkçe-Arapça sözlüktü. Bunu da biliyoruz. Birçok hikayeden oluşan bu eser Oğuzların sosyo-kültürel hayatını kurgusal bir anlatımla ele alır. Bu da Dede Korkut kitabı olacaktı. Yani ikincisi Muhakemetül Lügateyn ve üçüncüsü Atabetül Hakayık burada verilmemiş. Muhakemetül Lügateyn Alişir Nevai'ye ait bir Türkçe-Farsça sözlüktü. İranlıları Türkçe öğretmek amacıyla kaleme alıyordu Alişir Nevai bunu. Atabetül Hakayık ise Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alınan tasavvufi anlatıma sahip 2 ve 3'e yer verilmediği için cevabımız C seçeneği olacak. 12. soruya geldik. Bu dörtlünün nazım türü aşağıdakilerden hangisidir? Edepli ol can isen, hakkı bil insan isen, müştak-ı sultan isen, var edep öğren edep. Bu dörtlüğün nazım türü nutuk olmalı. Çünkü nutuk tekke tasavvuf halk edebiyatında tekkeye yeni giren kişilere tasavvufun amaçlarını, İslam dininin amaçlarını ve bu İslam dinine göre nasıl davranılması gerektiğini öğreten şiirlerdir. Var edep, öğren edep, hakkı bil insan isen ifadeleri öğreticilik özellikleri gösterir. Bu ifadeler bizi nutuğa götürür. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.